Ben eşimle beraber çalışıyoruz. Eşim de asgari ücretle çalışıyor ama artı primimiz var mesela. O zaman biraz daha böyle tam dört dörtlük değil ama yine kendi halimizde çevirebiliyoruz. Ama mesela yatırım yapamıyorsun, sadece ev ihtiyaçlarını, ana ihtiyaçlarını, işte çocuklarımızın ihtiyaçları şükrediyoruz.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Ben 7000 diyorum. Yani 7-8 bin ayarında olmasını istiyorum.
Peki geçinebilmek için neler yaşıyorsunuz? Yani hangi zorluklar çekiyorsun?
Şu anda mesela kira, elektrik, bunlarda çok büyük problemler yaşıyoruz. Hani kışın doğalgazdı zaten de çok şükür kurtulduk. Onun dışında mesela yakıt, ulaşımda çok büyük problemler yaşıyoruz.
Türkiye'de fazlaca gelir adaletsizliği var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi inşallah hani <laughs> buradan yetkililerin kendisine bir çeki düzen vereceğini inşallah hani bir şeyler olacağını tahmin ediyorum.
Yani gelir adaletsizliği olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Yani bir tarafta çok zengin,
Tabii bir tarafta çok aşırı zengin mesela ama bir tarafta artık orta sınıf kalmadı bence.
karı koca çalışıyor, evi geçindiremiyor.
Evet, evi geçindiremiyoruz.
Aylık mutfak masrafınız ne kadar? Karşılayabiliyor musunuz? Onu soruyorum.
Yaklaşık 2000-3000 lira civarında gidiyor aylık.
Karşılayabiliyor musunuz?
İşte eşimle beraber çalıştığımız için karşılıyorum. Ya değilse aksi takdirde çok zor.
Anladım. Soruyorum.
Yok ablam, çok zor geçinmesi bu hayat şartlarıyla. Gücün bak boyuna elimize fidan aldık, yetiştirelim de yetiştirelim de uğraşalım diye bir şeylerle. Asgari ücretle kesinlikle olan bir şey değil.
Peki ne kadar olmalı sizce?
Bence 6, 7, 8 milyardan aşağı olmaması lazım bu şeyde, Türkiye'de yani yaşanmaması için.
Peki abla şu an ne tip zorluklar yaşıyorsunuz? Geçinmek için ne yapıyorsunuz?
Geçim için şimdi ne yapıyoruz? Mücadele peşinde. Hani bir rahatlıkla bir şeyler yapabilir miyiz? Yiyebilir miyiz? Kesinlikle hiçbir şey yapamıyoruz.
Peki abla şu an mesela Türkiye'de bir gelir adaletsizliği var. Bir tarafta çok zengin, bir tarafta da çok fakir insanlar.
Aynen. Aynen katılıyorum. Zengin adamlar hiç zorluk çekmiyor, rahatlıkla geçiyor ama fakirleri, bence fakirleri biraz ne yapmaları lazımsa biraz görmeleri lazım.
Peki siz gelir adaletsizliği olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz.
Hissediyor musunuz bunu?
Hissediyoruz çünkü zenginler gayet rahatlıkla hayat mücadelesi, gezmesine, tozmasından hiçbir taraftan eksik kalmıyor. Ama fakirler böyle bir şeyler yapıp da mücadele peşinde uğraşalım diye uğraşıyorlar. Mutfak masrafı şu an yani kesinlikle 5-6 milyardan aşağı değil.
Peki karşılayabiliyor musunuz?
Hayır, karşılayamıyoruz. Birini alırsak birini alamıyoruz. Birini alsak birini alamıyoruz.
Asgari ücretli çalışmıyorum ama asgari ücretli geçinilmeyeceğinin farkındayız. Ne kadar olmasından öte Özgür Demirtaş diye bir adam var. Bir açıklama yaptı daha önce. Dedi ki asgari ücreti isterseniz 100 bin lira yapın. Gene de alım gücünü eğer artıramazsanız, geçmişte de bunlar yaşandı, örneklerini verdi. Şu an benim annemgile Doğalgaz faturası aldıkları emekli maaşının 3'te 1'i geldi. Şimdi kalan 3'te 2'siyle Allah'tan kirada değiller vesaire değiller. Ne yapabilir? Yani alım gücünü yükseltmediğin sürece asgari ücreti kaç liraya yükselttiğin bir önemi yok. Fiyatlar marul mesela 25 lira değil de 3 lira olmalı.
Yok yani.
Hayır, asgari ücret aynı kalsın ama marul 3 lira olsun. Doğalgaz 1300 lira yerine 300 lira gelsin annemgilin eve. Öyle olmazsa olmaz.
Peki şu an Türkiye'de bir gelir adaletsizliği var. Evet. Yani bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Gelirde muazzam bir adaletsizlik var. Bu noktada da devlete düşen büyük yükler var. Bunu yine hükümet çözecek. Yanımda çalışan eleman var. 5000 liraya yakın maaş veriyorum ama bu şartlarda eğer ev kirası vesaire olursa geçinemeyeceğinin de ben farkındayım. Daha yüksek yaparsa da benim açımdan hani trilyon kazanmadığım için o da bana çok büyük yük geliyor. Buna bir denge olması lazım ama nasıl kuracaklar merak ediyorum.
İdare edebiliyorlarsa geçiliyor. Ev kira olmuyorsa geçinebiliyor. Bizim Konya gibi veya Konya'nın köylerinde o tür yerlerde geçinebiliyor. Piyasa şu anda çok pahalı. Aldığın bir fiyatı ertesi hafta aldığın zaman aradaki fark epey bir yüksek oluyor. İnanamıyorsun. Yani çarşıya çıkmaya bazı vatandaşlar asgari ücretle, sadece asgari ücretle çalışanlar korkuyor. Alışveriş yapamıyor. Ya bir şey taksitle almaya korkuyor. Yani eskiden bilakis kredi kartlarıyla alışveriş yapıyordu. Şimdi insanlar ona da yaklaşamıyor. O yüzden ödeyemiyor. Ek işlere bakmaya çalışıyoruz. Genellikle iş fırsatından saatlerimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Ya kiramızı gününde ödeyip <clears throat> yani şöyle 3 kuruş bir kenara atıp veya bir şey öbür aya biriktirebilir miyiz? Bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Bir alıyorsak yarım alıyoruz. Tüm alıyorsak yani bunu düşürmeye çalışıyoruz.
Peki mutfak masraflarını karşılayabiliyor muyuz?
Mutlak şeylerimizi eskisi kadar olmasa da illaki karnımız doyuyor. Hamdolsun çok şükür. Eskiden 300 lirayla bir aylık geçimimi sağlıyordum. Şimdi 5 poşet alıyorum 1 milyar. Yani bir domatesin kilosu olmuşsa 13 lira. Yani bunu yarım kilo alıyorsun. O da senin karşılamıyor.
Peki Türkiye'de gelir adaletsizliği var mı sizce?
Efendim?
Gelir adaletsizliği.
Gelir adaletsizliği ben şu anda var diyorum, yani şöyle var diyorum. Yani zengin tam zengin oluyor ama fakir düştü mü diyor. Bizim gibi çalışanlar olduğu yerde duruyor, yani bir ilerleme yapamıyor.
Peki temel ihtiyaçları karşılayabiliyor muyuz?
Onları karşılayamıyoruz. Temel ihtiyaçları hiç karşılayamıyoruz. Zaten eskiden arabamla gidip geliyordum. Şimdi Otobüs kartla aylık 150 liraya. Eskiden arabamla rahat gidip geliyordum. Şimdi iki otobüs, üç otobüs değiştiriyorum. Bunu nasıl temelini şey yapacağız?
Tabii zor. Şu şartlarda zor. Geçinmesi çok zor ya.
Ne kadar olmalı sizce asgari ücret?
Vallahi en az 6.000 lira olması lazım. Yani şu an düşük yani. Şu asgari ücrete her şey %300-400 zam geldi.
Peki geçinmek için ne yapıyoruz?
Vallahi geçinmek için çırpınıyoruz. Aç kalmamak için uğraşıyoruz.
Peki fayda sağlıyor mu çırpınma?
Vallahi mecbur ne yapacağız? Aç kalmamak için ne yapacağız? Ekmek parası için uğraşıyoruz. Ne yapalım?
Peki abicim bir tarafta çok zengin, bir tarafta da fakirler var. Bir gelir adaletsizliği olduğunu düşünüyor musun?
Ya tabii orayı fazla <laughs> kurcalamayalım da herkes kendi işini yapıyor zaten.
Yani hissediyor musunuz bir gelir adaletsizliği olduğunu?
Valla tabii bazıları haksız kazanç elde ediyor. Bazıları da alın teriyle kazanıyor. Allah yardımcımız olsun. Alın teriyle kazananın yardımcısı olsun. Ne diyelim?
Peki mutfak masraflarını karşılayabiliyor musunuz?
Zor. Vallahi zor. Vallahi her gün neye gitsen zam. Her gün zam. Canım mutfak için yani aylık 10 bin lira da yetmiyor şu anda. Et yemiyoruz. Et alamıyoruz doğru dürüst. Yani her şey bağlı. Asgari ücrete tabii zamlanmasını isteriz.
Onlar da 5 lira olması lazım en az yani düşük.
Peki
Geçim zor. 2,5 lira kira. Doğalgaz geliyor, elektrik geliyor, su geliyor, çocuğu oluyor, bebesi oluyor, onun şeyi oluyor, bezleri oluyor. Yani zor yani geçimleri.
Peki geçinebilmek için ne yapıyoruz?
Ya idare ediyoruz işte. Bir kilo domates alacağımıza 200 gram alıyoruz, bir kilo alıyoruz. Öyle gidiyor.
Yani peki hissediyor musunuz gelir adaletsizliği olduğunu?
Tabii hissetmem ya. Ortada her şey ortada yani.
Peki mutfak masrafı ne kadar abi? Aylık.
Abi mutfak lira bir peynir alıyorsun 50 lira, 70 lira. Zeytin alıyorsun 40-50 lira. O vardığında o da haftada bitiyor 8 günde, 15 günde.
Karşılayabiliyor muyuz?
Zor karşılıyoruz.
Yani
Geçinilmez abi ya. Bu şartlarda zor abi. Ha, yani daha fazla olması gerekir yani. Enflasyona bakınca sıfırladı bizim maaşlar.
peki abi şu an sabit maaşla emekli asgari ücretle nasıl geçiniyor? Ne tip zorluklar yaşıyor?
Abi o yandan cırmalıyor, bir yandan cırmalıyor. Enflasyona ulaşamıyoruz yani. Aldığımız para sıfıra kayboluyor, yok.
Peki mutfak masraflarını karşılayabiliyor muyuz?
Abi zorlanıyoruz yani. Her imkanları zorluyoruz şu anda. Bir şeyin hakkından gelemiyoruz yani. Karnımızı doyuramıyoruz yani.
Kaç?
Karnımızı zor doyuruyoruz yani.
Aman yavrum nerede yetecek yavrum? 200 liram kaldı, ay başına kadar yeter mi? Vallahi yetmez oğlum, mümkün değil, yetiremiyorum. Zaten benim <coughs> amcan öldü, amcandan alırım ben. Amcan öldü, para bir kesildi. Ondan sonra da kızım eşinden ayrılmış, o da kestim benden. Ha, bak bir kilo yaprak aldım eve gidiyorum. İmkansız.
Peki geçinmek için ne yapıyoruz teyzeciğim?
Hiçbir şey yapmıyorum, evde oturuyorum. Şimdi meyvelere baktım, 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 almadan geri gidiyor.
Çok yüksek. Mümkün değil. Asla maaş yetmiyor. Asla. Maaş yetmiyor anne.
Peki mutfak masraflarını karşılayabiliyor mu?
Mutfak masrafım mı? Yavrum bir kere ben onu hiç hesaplayamam. Çünkü 50 lirayla çıktığım zaman bir parça bir şey alıyorum, başka bir şey yok. Yani yetmiyor. Mutfak masrafıma da yetmez. Hiç üstüme başıma da bir şey alamıyorum. Tek başıma yaşıyorum ben aslında, tek başıma. Ama öyleyken para yetmiyor. Yetmiyor anne.
Hiç iyi değil, hiç. Hiç. Böyle ekonomi olur ya. Ben 80 yaşındayım, böyle görmedim ya.